Evet arkadaşlar, çok kısa bir video ile karşınızdayım. Birkaç tane bulduğum uygun fiyatlı parçaların linkini de aşağıya bırakacağım. Bunlardan birkaçını göstermek istiyorum. Dolap uygulamasındayım. Burada görmüş olduğunuz gibi Asus'un bir anakartı var. Asus B450MK Prime modeli 350 liraya konulmuş arkadaşlar. Bunda kargo bedeli yok fakat güvenli bir e-ticaret var. Onu söyleyeyim. Kargo bedeliyle artı 15 TL ile beraber 365 TL alabilirsiniz. Bir sonraki anakartımız Gigabyte B450 S2H modeli. Bu anakartı aktif olarak kullanıyorum. Gayet memnunum. Tam bir fiyat performans milli anakartımız. 350 TL gene alıcı ödemeli kargosu. Aynı şekilde 15 TL civarında bir kargo bedeli ödersiniz. 365 TL'ye gelir. Farklı bir anakart keşfettim gene. Gigabyte'ın gene bir anakartı B450'si. Şöyle göstermek istiyorum. B451 anakartı 380 TL konulmuş. Bu biraz daha pahalı bir anakart fakat 400 TL'nin altında olduğu için ve de fiyat performans bir anakart olduğunu düşünüyorum. Burada faturasını vesaire de eklemiş. Bunun garantisi daha devam ediyor. Bunu da o açıdan ekliyorum. Bunun da fiyatının düşük olduğunu düşünüyorum. Garantisi devam etmekte olan bir ürün. Anakart arayanlar, anakart araştıran arkadaşlarımız için B450 uygun 3 tane anakart koydum. Linklerini aşağıya bırakacağım. AMD Apu işlemcilere geçiyorum. Gene dolap uygulamasındayım. Ryzen 3 2200G işlemcimiz var burada, 950 TL. Bunu alabilirsiniz. Artı 15 TL kargo bedeli koyar. 965 TL gibi bir fiyat alabilirsiniz. Pazarlığa girmeye çalışın. Bunu 859 TL bandına indirmeye çalışın kesinlikle. Bir sonraki işlemcimiz Ryzen 3 3200G, bu sefer bir üst neslin işlemcisi 1100 TL. Bunun da fiyatını düşürmeye çalışın. Artı 15 TL civarında bir kargo bedeli koyacaktır bunun üzerine. Bunların hepsi güvenli e-ticaret bu arada, hatırlatıyorum. Ryzen 5 3400G bu arada, bunu da göstermek istiyorum. Geçen videosunu çektim. Hani işlemci arayan arkadaşlar için. Bu arada bu arkadaş fiyatını 1650 TL'ye koymuş ama burada en son olduğunun 1500 TL olabileceğini söylemiş. Eğer ki bu işlemciyi 1500 TL'ye alabiliyorsanız gerçekten çok iyi. Sizi rahatlıkla 2,5-3 sene boyunca ekran kartsız bir şekilde rahat böyle düşük oyunlarda grafiğini düşürülmüş bir şekilde oyunlarda oynayabileceğiniz, götürebilecek bir işlemci. Bunu alabilirsiniz. Bir işlemcimiz daha var burada. Ryzen 5 gene 3400G 1600 TL bandında konulmuş. Gene bu işlemciyi de alabilirsiniz. 2 ay kullanıldı. Temiz bir ürün diyor. Garantisinin devam ettiğini düşünüyorum. Satıcıyla herhangi bir iletişime geçmedim. Bunları göstermek istedim. RAM arayan arkadaşlar için burada sahibinden.com üzerinde gene güvenli e-ticaret üzerinden bulduğum RAM'ler var. Onları göstermek istiyorum. Corsair Vengeance serisi 2x8 GB 3200 frekans. Bakın 3200 frekans olması önemli. Eğer ki apu sistem toparlıyorsanız ya da apu sistem olmasına gerek yok. Ekran kartlı bir sistem toparlıyorsanız Ryzen işlemcilerde gerek Intel işlemcilerde RAM performansı ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Hele ki dual channel ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bunu satın almaya kalktığınızda şöyle göstermek istiyorum. 605 TL'ye geliyor. Düz hesap 600 TL diyebiliriz. Bir RAM daha buldum. Gene Corsair'ın serisi 2x8 3000 frekans bu sefer bu RAM'lerimiz. Aynı şekilde bu da 550 TL, 605 TL'ye gelecektir. Onu da söyleyeyim.
600 TL diyebiliriz düz hesap. Burada farklı bir RAM var. Artık burada fiyatlar biraz daha artıyor ama gene de listeme eklemek istedim. 590 TL koymuş. Bunu almak istediğimizde ne kadara geliyormuş? Orada bakalım. 650 TL gibi bir fiyata geliyormuş. Bu arada kasa arayan arkadaşlar için de iki tane kasa buldum sahibinden.com üzerinde. Onları da gösteriyorum. Burada PowerBoost'un 500 wattlık, bu arada 80 Plus değil, sıradan bir 500 wattlık güç kaynağı olan bir tane kasasını buldum. Hani kasa arayan arkadaşlar böyle ikinci elde bu kasayı belki alabilirler. Onu söyleyebilirim. Bir yandan da şöyle bir kasa keşfettim. Gene Apu sistem toparlayanlar için 450 wattlık 80 Plus sertifikası olan Sigmatech'in bir kasası. Bu temperli camlı değil ama bana kalırsa 450 wattın 80 Plus olması, hele ki Evga gibi güzel bir güç kaynağından bahsediyoruz. Evga çok harika bir marka. Bu kasayı da tercih edebilirsiniz. Bu kasayı da böyle listeme eklemek istemiştim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle kısa bir video hazırlamak istedim. İkinci el parçalarla alakalı araştırdığım, beğendiğim, uygun bulduğum fiyatlarını, ürünleri linkleriyle beraber yeni yeni videolar çekerek sizlerle beraber paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atıp yorum yapabilirsiniz. Kanalıma da abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi geceler.